Ve Fenerbahçe yirmi yaşındaki İranlı hücum oyuncusu Allahyar Sayyadmanesh için Hull City ile anlaşmaya vardı, resmileşti. Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu Hull City, Allahyar Sayyadmanesh için Fenerbahçe'ye dört buçuk milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Bunun dışında Hull City, Allahyar'ın sonraki satışından Fenerbahçe'ye yüzde elli pay verecek. Allahyar Sayyadmanesh vize işlemlerinin hemen ardından İngiltere'ye giderek resmi sözleşmeye imza atacak. Rıdvan Dilmen canlı yayında Hull City Allahyar'ı almış. Biliyorsun daha önce de gol kralı Pesic'i de almışlardı. Şimdi de Allahyar'ı almışlar. Ukrayna'da takip ettiğimiz kadarıyla başarılı olmuştu açıklamasını yaptı. Öte yandan Fenerbahçe Sivasspor maçında sakatlanan Novak ve Serdar Aziz'in sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Kulüp tarafından yapılan açıklamada Demir Grup Sivasspor ile oynadığımız karşılaşmada sakatlanan oyuncularımızın yapılan ilk değerlendirmelerinde Serdar Aziz'in sağ kasık bölgesinde birinci derece zorlanma, Filip Novak'ın sol uyluk arka üst adele tendonunda tendon içi yırtık saptanmıştır. Oyuncularımızın tedavi programları başlamıştır ifadelerine yer verdi. A-Spor'un haberine göre Sarı Lacivertlerde Serdar Aziz'in on gün, Filip Novak'ın ise yaklaşık bir ay forma giymesi beklenmiyor.